Önce bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle BeamNG oynuyoruz. BeamNG, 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 BeamNG. Bugün sizlerle BeamNG'de E T K araba serilerine bakacağız. Yani E T K BeamNG'nin içinde olan bir tane araba markası. Ama ilk başta şu şey yapayım. Bu arada arkadaşlar E T K gerçek bir tane şey değildir. Marka değildir. İlk başta ne serisinden başlayalım? E T K sekiz yüz şeylerinden başlayalım. Serilerinden. E T K sekiz yüz serisi arkadaşlar. Çok güzel spamladık. Araç şöyle çok iyi. Very nice channel. Oyunu oynarsa siz de bakabilirsiniz şu arabalara. Şimdi iç kameradan gitmek istiyorum. İçi de şöyle çok güzel. Yapanlar helal olsun lan. Çok iyi yapmışlar. Neyse şimdi gidelim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Allah! Çarptım arabayı. Araba yamuldu, araba yamuldu. Burada arkadaşlar oyunu direksiyonla oynuyorum. Şuraya bakın. Araba iki saat şey yapmaya çalıştı. Çünkü vitese geçmeye çalıştı, daha yeni geçti ya. Bu arada dediğim gibi oyunu direksiyonla oynuyorum. Şu an çok hızlıyız işte. Hop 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 hop. İşte bu, bu kamera çok iyiymiş. Şuraya gidelim. iki yüze çıktı lan şey arkadaşlar. Şu araba çok iyiymiş. iki yüze çıktı ya araba, hiç beklemezdim arkadaşlar. Hayır, hayır, buraya gel. Hayır, hayır. Çarptık arabayı arkadaşlar. Çarptık. Gitti araba. Arkadaşlar. Şimdi yeni bir seriye geçelim hadi. Şimdi ne serisine geçelim? Şimdi E D K, E T K I ya da bir serisi var.
Bakalım şöyle. I, I, seri, I serisi mi, I serisi mi, bir serisi mi anlamadım ama şöyle, şöyle öyle bir şey yani. I seri. Şöyle bakalım. Araba sanırım şey eski bir araba. Evet. Kültür. Tofaş'a da benziyor helal. <laughs> Tofaş'a da benziyor helal. Neden helal dedim ki? Şöyle bakalım. Arka koltuklar. Her şey çok detaylı işte bu. Yapanlar helal olsun. Arkadaşlar çok iyi ama. Şimdi gene gidelim. Hop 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 hop. Ne oldu? Onun kamera bozuldu. Ha, arkadaşlar düzelttim şimdi. Durun bir şeye bakmam lazım şimdi. Size görüntü geliyor mu ya hala? Şöyle. Bal gibi de geliyor. Evet tamam şimdi let's go şimdi. Şimdi let's go şimdi let's go şimdi let's go. Şey arabamız işte fena değil yani şu anda. Hiç de fena değil bence şu an. Acaba iki yüze çıkar mı arkadaşlar? Hayır! Hayır araba çarpacağım. Hayır! Oraya da çarp. Hayır! Oğlum bu kendi kendine neden Windows'a tıklıyor oğlum? Şimdi sinirleneceğim bak. İşte bu. Araba çok güzel gitti. Şimdi yeni bir arabaya. Şöyle gidelim. E T K K serisi. K serisine bakak. K serisi. K. K. K serisi. K. İşte bu ya. Araba dedim böyle olur abicim işte bu. İşte araba dedim budur işte ya. İşte bu ya. Maşallah. Maşallah lan bu arabaya. İşte bu ya. İşte bu işte bu. İşte bu diyen ben. Şöyle gidelim. Helal olsunlar yapanları. İşte çok güzel yapmışlar. Şöyle gidelim. Hop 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 hop. Şöyle gidelim. Hop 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 hop. Şıp şıp şıp. Direksiyonla bunları yapmak zor arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Az kalsın çarpıyorduk arabayı şimdi. Arkadaşlar bu arada şey, arabayla kaza yaparsak yeni seriye geçiyorum bu arada. Öyle bir şey yapıyorum yani.
Hadi bununla çarpma, işte bu. Hayır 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 hayır. Şuraya gidelim. Hayır. Çarptık arkadaşlar. Bir şey yine kaza oldu bu arabacı arabaca <laughs> arabada. Ve arkadaşlar son serimiz E T K K serisi gene ama arkadaşlar biraz farklı bir şey. Şöyle. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşlar bu oyunun şey orijinal arabası değil, şey yani bu mod arkadaşlar. Mod yeni. Siz de yükleyebilirsiniz. E T E T K K diye geçiyor. Yani E T K değil de E T K K diye. Şu hadi binek şu arabaya. Çiş falan çok iyi arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Allah bir dur. Bismillah. Şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Şu tavanı açılıyor arkadaşlar böyle. Mouse'unu yakınlaştırıp böyle basarsan al bak açıldı işte. Yine basarsan kapanır. Aynen. Arabada böyle özellikler var işte. Şimdi bir dakika artık şimdi yola. Şimdi yola gidelim artık. Şu anda gaza köklüyorum burada arkadaşlar. Tavan, tavanı hala açabiliyorum ya. Çok garip, bak açtım. Abi seni nasıl kapatacağım? Şey. Tamam, hallettim. İşte bu. İşte bu, işte bu. Çok güzel kapandı. Devam. Şöyle gidelim. Bu arabayla kaza yapmak istemiyorum ya. Bu araba çok iyi. Şöyle şu an gaza basmıyorum arkadaşlar. Hadi gidiyoruz şöyle. Fren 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 fren, işte bu. Arkadaşlar bu arada onun meraklısı vardır. Dediğim gibi E T K K diye geçiyor. Yazarsanız şey büyük ihtimalle bulursunuz. Kafa tarafında sarı bir araba var işte. Şöyle örnek verdim işte.
İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, gerisini unuttum. Şöyle gidelim, biraz daha şöyle gideyim, biraz daha şöyle gideyim. Biraz daha şöyle kıralım. Değil mi? Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar, durun, bu sayılmaz. Şöyle gidelim. Daha şey yanlış şerite gittik, biraz şey bir hata oldu evde. Neyse şey arabada bir sıkıntı yok şu anda. Şey gidelim. Hayır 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 şey yoldan çıktı. Şöyle gidelim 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 gidelim. Her şey çok detaylı ama. Hayır! Hayır! Oy! Araba paramparça. Şu tuşuna basak da şey açılsın böyle tavanı. Yok kapansın. Ha, aynen açılıyor. O bir şey oldu şu an kurulu şöyle. Şimdi geri kapandı. Şimdi içine bakalım. İçinde saat mi var? Bu ne ya? Yani şey, arana hali güzel değil. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun bu videodan da. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de başkasına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.